Karabağlar'ın genç, dinamik, çalışkan belediye başkan adayımız Necip Kalkan. Bayrakları görelim, bayrakları. İşte başkan, işte Karabağlar.
Başka yerde hep önler bayanlara ait. Vallahi. Bizi çek.
Oradan kaybetmiyorum.
Teşekkürler aşkım. Çok yakında. Tamam aşkım. Gibi olan
Evet, hazır mıyız Karabağlar? Bu kadar mı bayrak var ya? Bayrakları bir görelim hepsini. Dağıtmadılar mı? Gençlik Kolları Başkanı'na verdik, dağıtmadı. Suçlu o. Biz ilden gönderdik. Neredeyse Gençlik Kolları Başkanı, ona sonra sorun hesabını. İşte İzmir'in yeni başkanı. İşte Karabağlar'ın yeni başkanı. İşte Binali Yıldırım. İşte Necip Kalkan.
Dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, bugünü sakın unutmayın. Burası benim seçim birinci merkezim. Yan tarafı da belediye. Bakın, Karabağlar Belediyesi.
Helal olsun sana. Helal olsun. Helal olsun sana. Helal olsun.
Niçin? Niçin burayı Karabağlar Belediye binasının dibinde tuttuğumu anlıyor musunuz? Ankara'yı gördünüz mü? İstanbul'u gördünüz mü? Artık Konya'da sokak yok, cadde yok. Adı ne olmuş biliyor musun? Bulvar, bulvar. Bir tane bana bir cadde söyleyin. Karabağlar'ın ana caddesi neresi?
Yok.
İki tane var. Bir tanesi İnönü Caddesi, bir tane de bizim maşallah eski İzmir Caddesi. Bakın, Sayın Binali Yıldırım 1414 tane proje açıkladı. 1414. Kimin için açıkladı? İzmir için açıkladı. 30 ilçe için. 30 ilçede İzmir'in arkadaşlar hayat damarları tıkanmış.
Evet.
Buna inanın. Şimdi geçen gün anlattılar, bunu da anlatayım. Ben de başkasından öğrendim. Ana, baba, kızı, oğlu evlenmiş, Ankara'ya gitmişler. Ankara'ya gittiğinde anası demiş, ben demiş oğlum bir daha bu Ankara'ya gelmeyeceğim. Oğlan da demiş, ana niye gelmeyeceksin? Ya her gelişimde buraları değişiyor, bir şey görmüyorum. Ben İzmir'de kalacağım. İzmir'e döndüğümde bir şey değişmiyor. İzmir'in her yeri aynı kalıyor. Ne hakkımız var? Ne hakkınız var İzmir'i bu şehirlerdeki hizmetten mahrum etmeye? Ey Karabağlar'da yaşayanlar, önünüze tarihi bir fırsat çıktı. Bu fırsatın adı Binali Yıldırım. Durun, bitmedi. İkinci fırsat çıktı. Bu fırsatın adı Necip Kalkan. <laughs> Üçüncü fırsat çıktı. Üçüncü fırsatta benim belediye meclis üyelerim. Bakın, bunu özellikle anlatıyorum. Belediye meclis üyelerini diğer siyasi partilerde bir bakın. Bir de bizim Karabağlar'daki belediye meclis üyelerine bir bakın. Karabağlar'da tam 57 şehrin insanı yaşıyor. Tam 57 şehrin insanı var diyor. Biraz sonra Sayın Başkanımız projeleri anlatacak. Ben size bir tanesini, iki tanesini söyleyeyim. Şurada biraz ileride Kaymakkuyu girişi var ya. Her gün orada yarım saat takılmıyor musunuz? Ne için? Oradaki bugünkü belediye anlayışının zihniyetiyle düzenleme yapıldı. Biz dedik, biz oraya ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ne yapıyoruz? Trafiği yerin altına alıyoruz. Dolarlık yatırımı başlamış, bitirmiş adam. 180 milyarı nasıl anlatayım? 180 milyar dolar ne demek biliyor musunuz? Daha düne kadar IMF'nin kapısında 1 milyar dolar için kedi gibi dolaşmıyor mudur? O zaman bu insana kendini feda etmiş, bu insana İzmir'in hayat damarlarını açmak isteyen bu insana yanında bana oy verin. Biz denizciyiz. Değerli dostlarım, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sizin vereceğiniz bir oy çocuklarınızın hizmetine gidecek. Zaten bizden geçti. Biz yandık yıkıldık ama Karabağlar'daki çocuklarımız kurtulsun diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hazır mıyız Karabağlar? Şimdi öncelikle bir akelleri görelim. 30 Mart'ta sandıkta inmesin akeller. Sandıkta hedefi tam 12'den vuracak olan akelleri görelim. O akeller inmesin, hiç inmesin. Hazır mıyız? Değişimi, yeniliği başlatacak olan Hayat İzmir, Hayat Karabağlar diyen Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Binali Yıldırım.
Evet. Karabağlar. Karabağlar, ses ver Karabağlar. Karabağlar'ın biz sizinle gurur duyuyoruz. Biz sizinle gurur duyuyoruz. İzmirliler, güzel İzmirliler, sizinle gurur duyuyoruz. Karabağlar'ın güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karabağlar bugün tarihi bir gün yaşıyor. 30 Mart'ta Necip Kalkan'la tarih yazmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Gazanız mübarek olsun.